çok önemli çok kritik yeni bilgi ve bilgiye ulaşmış. Bu önemli ee, yani ne demek istiyorum? Yani Gül'lünün cinayete kurban gittiği yönünde ciddi fiziki belge ve bilgilere ulaşmış. Ve bu belge ve bilgilere ulaşmasının ardından Gül'lünün kızını ve sultanı teknik takibi almış ve Yalova Cumhuriyet Başsavcılığının bizzat yürüttüğü ve onların talimatıyla Zaten Gülü'nün kızı bir süredir büyük çekmecedeki bir arkadaşının evinde kalıyormuş ve tabi e, tabii ekipler de Gülü'nün kızının kaçma ihtimaline karşı günlerdir o evde gözetleme yani teknik takip yani fiziki takip gerçekleştiriyorlarmış ve dolayısıyla Gülü'nün kızının kaçma ihtimali burada tespit edilmiş, değerlendirilmiş ve bugün Bugün itibariyle Güllü'nün kızının yani Tuya'nın arkadaşı Sultan'ın da o eve gelmesiyle birlikte bir hareketlik tespit etmişler ve valizleriyle birlikte kaldıkları evden apartmanın dışına çıkarken valizleriyle birlikte ve operasyon için düğmeye basılmış ve operasyon gerçekleştirmiş ve Güllü'nün kızı Tuğyan ve onun arkadaşı Sultan yurt dışına kaçma şüphesiyle göz altına alındık.